Düzce Üniversitesi Düzce Meslek Yüksekokulu Moda Tasarımı Programı tarafından düzenlenen Tasarımın Genç Yüzleri başlıklı sergi, Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesi bünyesinde yer alan Müfide Kadri Sanat Galerisi'nde sanatseverlerle buluştu. Serginin açılışına Rektör Profesör Doktor Nedim Sözbir, Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kazım Özkan Ertürk, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Üniversiteden yapılan açıklamaya göre Düzce Meslek Yüksekokulu akademisyenleri Doktor Öğretim Üyesi Filiz Dursun, öğretim görevlisi Çiğdem Dursun, öğretim görevlisi Ayçin Taşoluk ve öğretim görevlisi Gülden Abanoz'un düzenleme kurulunda yer aldığı Tasarımın Genç Yüzleri sergisi, Moda Tasarımı Programı öğrencilerinin eğitim öğretim sürecinde elde ettikleri bilgi ve becerilerle ortaya koydukları özgün çalışmalarını bir araya getiriyor. Sergide yer alan eserler öğrencilerin mesleki gelişimlerini ve sanatsal bakış açılarını gözler önüne sererken aynı zamanda özgün tasarım anlayışlarını da yansıtıyor. Tasarımın Genç Yüzleri sergisi 17 Ekim'e kadar Müfide Kadri Sanat Galerisi'nde sergilenmeye devam edecek.